Hepinize selamlar gençler. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Survivor The Killer oynayacağım. Şimdi bir tane, bu nasıl bir oyun? Şimdi bir tane bir şeyimiz var. Yaratığımız şu an bakın tırmanıyor. Bu arkadaşımızı öldürmeye çalışıyor. O arkadaşımızı öldürecek ve bu adamdan biz kaçmaya çalışıyoruz. Hoppa. Hadi hadi gel gel çıktım gel. Tırmanıyor mu? Tırmanıyor bazenleri gençler bu. Tırmanırsa fena oluyor. Aa, ters tarafı tırmandı. Selamun aleyküm. <laughs> Allah vurdu. Allah vurdu. Vurdu. Ama böyle şey keyfi yok ki. Hala orada mısın? Ama abi olmaz ki böyle. Allah çıktı çıktı çıktı. Lan beni niye öldürüyorsun? Orada kaç tane kişi var? Beni niye öldürüyor? Bakalım. Orada mı? Allah belanı geliyor. Allah çarpsın geliyor. Ben buradayım. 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 Of. Yok galiba. Nerede lan? Aa, orada. Kardeşim Allah belanı indi. İndi indi indi. İndi indi çık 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 çık. Çık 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 çık. Lan kafam kaldı. Kafam kaldı. Dur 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 dur. Onu öldür. Onu öldür. <laughs> Son anda kaçtım. Allah belanı. Ananı. Anam. Anam. Anne. Anne ya. Anne neden kurtarmıyorsun beni ya? Abi çok eğlenceli. Aha Allah Allah geldi geldi geldi. Pişt, hış, hoş. Ne oldu lan, baga mı girdi? Ah. Hoş. Fena oynuyor ha. Nerede? Allah düşüyorum Allah. Anam geliyor. Şş, kız kaç kaç. Kızım kaçsana. Allah Allah geldi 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 geldi. Buraya tırmanıyor. Zıpla. Hop. Çok güzel. Sesini açayım mı?
Lan ikidir düşüyorum. Allah Allah, kaç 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 kaç. Hop, böyle kaçarlar. Huh. Allah, aşağı düştüm. Allah, aşağı düş. Hah. Geldim geldim geldim. Buradayım buradayım. Evet, bir kere öldük. Anan anne. <laughs> Allah Allah ekber. Allah ekber. İkinci ölüşümüz. Üç kere ölersek gençler e, ne yapalım? Hiçbir şey yapmıyor. Nerede? Nerede lan? Aha orada. Kaç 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 kaç. Aha gördüm onları. Oh, manzara çok güzel. Ya bir de çiftlik olsa şey, ne onun ismi? Çekirdek. Oh, çıtır çıtır ya. O onları öldürürken ben izleyeyim. Allah Allah. <laughs> Allah, yanlışlıkla atladım. Dur, çık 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 çık. Allah. Lan hayır hayır. Kaç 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 kaç. Buse kaç Buse. Kızım kaçsanıza. Oğlum kaçın. Nerede? Anam anam gelmiş. Gelmiş. Aha ben burada kaçarım ki. <laughs> Bakın ne kadar da güzel gülüyorum. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük. Gel. Hmm. Dur. İnerse hemen şuradan böyle çıkacağım. Şu an orada yukarıda herkesi öldürüyor.
Şu ağacın tepesine çıkacağım. Oradan etrafı daha güzel görebilirim. Nerede olduğunu. Aa, biraz aşağı düştü orada. Nerede o? Bu arada siz de benimle oynamak isterseniz Meto Kanka diye Meto sonra alt çizgi Kanka veya yazıp benimle oynayabilirsiniz. İntihar ediyorum. Allah! Ay, içim gitti. O gerçekte olsaydı var ya. Dur bir daha yapacağım onu. Dur, daha kolayı var. Neden oradan çıkmaya uğraşıyorum ki ben? Hop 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 hop. Allah Allah Allah, o ne o ne o ne o ne? Ana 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 ana. Ödüm patladı. Gençler, ödüm patladı. Şu an tepede. Allah, aşağı düştüm. Nerede mi? Aha orada. Oha orada. Şurada şurada. Gelin gelin gelin. Burada burada. Gel gel. Burada. Burada. Burada burada. Oh, geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Aha ben, aha ben yırttım. Ben yine yırttım. Yine yapacağım o hareketi. Aa, bu birazcık <gasps> ödüm patladı. Oha. Dur. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Şundan atlayacağım. Of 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 of. Of, aşağısına bak. Yalnız o yaratık nerede? Nerede o yaratık? Neyse, ben intiharımı edeyim. Sıkıldım bu hayattan. Gelme üstüme. Ya ama olmadı ki. Ben bile yaptım. Aha aha. Şşş, gençler kaçıyorum.
Zıpla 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 zıpla. Zıpla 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 zıpla. Hayır. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla. Hayır. Allah. Hop. Allah tırmanacak bu. Aa, ikiz. Şşt, kardeş in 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 in. İn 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 in. İn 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 in. Vur vur. Lan, vurma vurma işte ya. <laughs> Vur vur dersem tabii vurur. Hop şuradan hemen atlayacağım. Hadi aslanım hiçbir şey yok. Hmm. Bundan fazla. Kardeş vur bana. Vur bana. Vur bana. Vur bana. Vur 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 vur. Selamun aleyküm kardeş. Vurma bana. Vurma bana. Asasina mı? S O. Neyse bana ne be. B BTS mi? B T S X B T S X B T S bin yirmi bin iki yüz yirmi iki. <laughs> Ay senin ismini. Gençler bu arada ben sizi eğlendirmek için e, elimden gelenleri yapmak yapmaya çalışıyorum. Yani başka ne yapayım sizin için? Yani hangi oyunları oynamamı istediğinizi yorumlarda yazın ki onları yapayım. Sizin de derdinden hoşlandığınızı söyleyin bana. Ben onları yapayım. Tamam. Hadi söyle, bu, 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 bu videonun yorumunu söyleyin. Hop kardeş kardeş vurma bana. Aha atladın mı yere? Hadi atlamış ol. Aha atlamış, tamam tamam tamam. Yukarı tırmanıyor.
Ya kardeş oraya niye tırmanıyorsun ya? Şşş. Selamun aleyküm. Yalnız suratı. Oğlum bunun suratı yok. Cınt. Slenderman. Lan oğlum çekil şuradan. Vur bana. Vur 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 vur. Vur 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 vur. O aşağı indirin. Ama böyle eğlencesi çıkmıyor ki. Aşağı indir. Aşağı indir. Aşağı indir. Aşağı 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 aşağı. Lan kardeş aşağı insene. Adam bug'a girdi lan. Çekil lan. Gel. Gel gel. Gel küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Gel oğlum o bıçağı elinde taşımaktan yorulmuyor mu lan sen? Gel. Gençler gelmiyor. Gelmiyor. Ne yapayım ben? E ben de evime gideyim. Aha. Aha. Aha inmiş. Vallahi de inmiş, billahi de inmiş. Allah aşağı atladım. Huh. Kaçıyor. Ama bayağı hızlı koşuyor, helal olsun. Selamünaleyküm, saygılar. Pankuz Pankuzus Pankuz Puf ismine. Neyse. Falanlı filanlı Adana burası. Beş düşman. Buna mı yalan sıkıntı yok. Ben yine şey canım. Hadi hadi gel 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 gel. Gel oğlum gel. Adam sen gel lan. Vallahi geliyor. Allah çarpsın geliyor. Hadi nerede? Adam sen gel lan. Hadi hadi sıkıyorsa gel lan. Sıkıyorsa gel lan. Ya yine mi oraya, oraya nasıl koyabiliyorsunuz onu? Usta gel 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 gel. Gel gel oğlum. Dur zıplatacağım ben şimdi onu. Gel oğlum. Hop. Geber geber. Ha. Ha. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Hadi aşağı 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 aşağı. Aşağı aşağı aşağı. Oğlum adam sana aşağı inersin lan. Adam sana aşağı. Allah bana vurdu. Lan oğlum sana vuracağım derken bana vurdu. Yazıklar olsun sana. Ee, al. Sakinim. Lan yeter. Ağzıma burnuma tekme attınız. Böyle osuruyorlar ya. Hadi koçum sen de in bari be. İn in. Hadi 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 hadi. İndirin onu, indirin. Lan oğlum çekilsene. Lan çekil. Allah'ım yarabbim. Hadi koçum in in in. Oğlum ben indirmesini bilirim. Bu arada dört kere miydi üç kere miydi öldük. Hop hadi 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 in in in. Sal kendini, sal kendini. Sal kendini. Sal kendini. Hah, saldı. Saldı, saldı, saldı. Cık, salmadı be. Bakın gençler, sizi eğlendirmek için ne yapıyor? Oh, oh, geldi, geldi. Gel, gel, gel. Lan, aha. Lan oğlum aşağı, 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 aşağı. Lan oğlum öleceğiz, dur canımı doldurayım. Anam, anne, anne, anne. Oğlum hepimiz ipi dizdi lan. Gençler hepimiz ipi dizdi. Nerede? Usta aşağı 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 lan. Heh. Allah Allah, kaç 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 Allah. Beşinci mi altıncı mı ne ölüşümüz bu? Ne yazmışsınız? Oğlum sen iki oraya çıkmayı nasıl becerebiliyorsun Allah aşkına? Ah ah in, in, inmeyi de beceri. İnmeyi beceremiyormuş. Hop. Hadi olmadı be. Ne şey yapıyorsun lan? Allah. Oha. Allah kafam uçtu. Gençler nasıl tipim? Mükemmel değil mi?
Evet gençler, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.